RedWhite Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator on beşin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar burasının büyümesini bekliyorduk. Şunları harekete geçireyim hemen. Bu tarlalar, bu tarlayı ektikten sonra işte uzaktaki tarlayı sürmeye başlayacağım arkadaşlar. Orasının zamanında hasat etmediğim için solmuş. Önceki bölümü izleyenler bilir arkadaşlar. Gittik tarlayı. Bir kısmı solmamıştı. Biz oradayken soldu arkadaşlar. Büyük bir dram yaşadık orada. Arkadaşlar bu buğdayın en yüksek değerine ulaşacağı yok. Ben bunu vereceğim. Çünkü diğer şu anda hasat edeceğimiz tarla büyümek üzere. Onu bekleyemem. Zaten römorkun yüzde doksan altısı dolu arkadaşlar. Ona göre hazırlığımı yapacağım. Buğdayın da alış fiyatı aslında o kadar kötü değil. Hani umarım yeni bir alet alacak kadar paramız olur. Traktörümüz var fakat aletimiz yok. Diğer tarla öylece bekliyor. Bunu verelim şöyle. Gelsin paralar, gelsin paralar. Hadi ya. Ulan fazla da paramız olmadı be. Neyse, mecburen tek aletle çalışacağız arkadaşlar. Paramız zaten hızla tükeniyor. O yüzden bu parayı harcayamayacağım. Parasız kalırsak eğer olmaz. Borç falan almamız gerekir. Şuradan geçelim. Gerçekten bu işçiler çok yüksek ücretle çalışıyor. O yüzden param hızla tükeniyor arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Burası da bitmek üzere zaten.
İşte bu tarlalarla uğraşırken uzaktaki tarlayı unutmuşum arkadaşlar. Evet, bir sıra daha gidince bitecek. Bekleyelim burayı. Tamam, buraya işçi yapmasın, ben yapayım ya. Hayvan gibi para alıyor. Bir sorun olmadan tarlayı hasat edebilirsek inşallah iyi para kazanacağız. Nerede? Şurada mı? Uzaktaki tarlaya gidelim şimdi. Burası da olgunlaşmaya başlıyor. O tarlayı sürmeye başlayayım. Buraya bakacağım. Ulan para da yanmıyor yerine ya. Nasıl bir sömürgecilik ya. Kaçar kaçar iniyor lan. Oo. Sekizer sekizer iniyor. Hemen bizim tarla burada. Traktör de işte boş duruyor arkadaşlar. Aletimiz olmadığı için. Ulan o kadar şey emek para boşa gitti be. Olmaz böyle şey ya. Tecrübesizliğime geldi arkadaşlar.
Başla dayı başla. Emmoğlu. Sen de bitir. Bu bitirsin, hemen hasata başlayayım. Olgunlaşmaya da başladı. Süreyi hızlandırınca arkadaşlar hemen büyümeye başladı bunlar. Bu sürede şeye bakalım bir. Hmm. Satış ofisine gideceğim arkadaşlar. Bunlar bittikten sonra. Oradan bir aletlerin fiyatlarına bakayım. Hem param da çok olur o zaman. Şu işçiler sömürüyor ama olsun. Güzel. Güzel. Şu arayı ekmedi mal. Burası boş kaldı. Şu samana bakalım arkadaşlar. Samanı boşuna atmasın yere. Evet, kapalı. Böyle kalsın. Aferin kanki. Buranın sonunda param ne kadar olacak çok merak ediyorum. Bu traktör de burada boşuna durmasın. Götürelim. Evin oraya bırakalım. Biraz daha küçük diğerlerine göre. Buradan gidiyor. Koyunu bulamadım. Koyunu yanlışlıkla sipariş ettim. Onu satma da var mı bilmiyorum. Satma vardır büyük ihtimalle. O koyunu satacağım arkadaşlar. Zaten eğer al- alırsam toplu bir şekilde alırım. Hem yerini de öğrenirim.
Arkadaşlar bu tarla bir an önce büyüsün. Çünkü aşırı zaman kaybediyoruz ya. Gerçekten çok zaman kaybediyoruz. İki video oldu, bu tarlayı hala hasat edemedik. Burası da az kalmış. İki gidişle biter sanırım. Bir gidiş bir geliş. Şöyle buraları keşfedeyim. Hem sizin de canınız sıkılmasın. Burası da olgunlaşsın arkadaşlar. Şeyi başlatacağım. Burası da bayağı küçük çünkü. Şöyle. Evet, buralara gidelim. Keşfedelim buraları. Yeni tarlalar da satın alacağım arkadaşlar ama işte para durumumuz ortada. Bu üç tarlayla şimdilik idare ediyorum. Yeni tarlada ne zaman alırım bilmiyorum çünkü işçiler aşırı para alıyorlar. Yani birkaç sefer kendim yapabilirim. Çok yavaş olur ama hani mecburum maalesef. Paramı biraz biriktirmeye ihtiyacım var. Mesela şu tarlayı falan alabilsem çok güzel olur da. Burası aşırı pahalı işte. Fabrika. Süt fabrikası falan burası.
Neymiş? Deniz feneri. Sütleri filan da nereye vereceğim arkadaşlar, onu bir araştırırım. Bineğim falan yok yani, uzun bir süre alamayacağım. Yani belki onuncu bölümden sonra, on beşinci bölümden sonra falan alabilirim inekleri. Yani o yüzden biraz sabretmeniz lazım arkadaşlar. Param biraz dengelensin, ondan sonra artık almaya başlayacağım. Hani zaten inekleri aldığımda direkt kâra geçeceğim çünkü sütleri verdiğimde zaten aldığım parayı fazlasıyla çıkartırım. Şöyle gezelim buraları. Uzunlar yok muymuş ya? Traktörle araba solluyoruz ya. Satış ofisi nerede kaldı onu bilmiyorum. Zaten şu an gitmeyeceğim fakat işte alet falan bakacağım. Böyle biraz gezeyim arkadaşlar. Mibzerli traktörü uzaktaki tarlaya götüreceğim, bırakacağım, oranın daha ekimini başlatmayacağım. Diğer bu şimdi hasat edeceğim tarlanın ortasındaki falan başlatırım. Büyük ihtimal. Tekrar solmasını istemiyorum. Ulan para kalmadı ulan. Siktiniz parayı lan. Allah'tan bu beyin şeyler, mazot hızlı bir şekilde tükenmiyor. Bir onlar hızlı bir şekilde tükense artık iyice parasız kalırım. O zaman para kazanmak zaten iyice güçleşir. Lan traktörle araba solluyoruz lan. Arabaların böyle uyuz uyuz gitmesi çok sinir bozucu. Neyse ki fazla yok araba.
Burada üste çıkalım, benim tarla olması lazım burada. Alacağım ulan, hepinizi alacağım. Bekleyin. Sis çöktü. Göz gözü görmüyor. Ben yukarı çıkalım. Oo, burası şey olmuş. Burası bitmiş. Şöyle kenar çekelim de bu sorun çıkartmasın. Bunu başlatalım. Şöyle. Ha, burası tamam. Burası bitmiş. Bunu diğer tarlaya götüreyim. O tarlayı iyice unuttuk. Bu tarlalar yakın olunca birbirine, bunlara yoğunlaştık. O tarlayı da artık bu tarladan sonra hallederiz. Zaten bundaki şeyler hani kaç tarla yaptım? beş tarla falan ektim bununla. yüzde doksan beş kalmış daha. Bu hemen bitmiyor. İçindeki tohumlar. Şöyle gidelim. Çık koçum çık. Çık koçum. Ver lan gazı. Güzel. Tarlanın başına koyalım bu traktörü. Şöyle şuraya koyayım arkadaşlar. Bir sorun olmadan burada dursun. Çalışıyor. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. altıncı bölümün sonuna geldik. yedinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.